Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bu hafta BİM'de hangi aktüel ürünler geçerli? Hemen hızlıca bakalım. Dekoratif ürünler ve çeyizlik eşyalar dikkat çekiyor. Dekoratif merdiven yüz kırk dokuz lira. Kumtel'den cam ankastre set yine çeyizlik düşünenler için e, bu da üç bin beş yüz doksan dokuz T L, fırını, ocağı, davlumbazı. Dekoratif ayna kırka yirmi beş santim ebatlarında yüz dokuz T L, hasırlı bir e, dokusu var. Benante fanuslu kahvaltılık yüz otuz dokuz lira. Bu hafta yirmi üç Eylül'e kadar geçerli bim market alışverişinde Colorina altın rimli üçlü cam kase otuz dokuz lira. Nature Love desenli kesme tahtası otuz üçe yirmi dört santim altmış dokuz T L. Nature Love sunum ürünleri var. Böyle, e, bambu ürünler, kalpli, dikdörtgen, sekizli, değişik ürünler otuz dokuz elli. Fotoğraf çerçevesi, az önce aynası vardı, aynı hasır desenli otuz dokuz elli. Nature Love hasır Amerikan servisi otuz üç santim çapında, üstünde de çiçekleri var yirmi dokuz elli. Colorina altın rimli altılı çay tabağı altmış dokuz lira. Colorina altın rimli iki katlı kurabiyelik seksen dokuz T L. Evet, yeni gelen değerli abonelerimiz hoş geldiniz vefalı dostlar. Sürpriz yayın. Gündüz yapmıyorduk bayağıdır. Böyle yapayım dedim. Akşam da olacak tabii. Cook with Love meyvelik altmış dokuz lira. Cook with Love fincan askılığı. Bu da, e, standı yetmiş dokuz T L. Cook with Love peçetelik altmış dokuz lira da bunun fiyatı. Chef's Pro çelik tava on sekiz santim çapında seksen dokuz lira. Okyanus Home ölçülü narenciye sıkacağı beş yüz mililitre, farklı renklerini bulabilirsiniz yirmi dört elli. Philips buharlı ütü de BİM'de bu hafta var altı yüz doksan dokuz lira, yirmi dokuz doksan serisi. İnternetten de seri numarasını yazdım ki rahatça araştırın diye. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap elliye yüz yetmiş beş gibi yaklaşık ölçüleri yedi yüz T L. Nature Love beş gözlü hasır sunum tabağı, bu benim gerçekten çok hoşuma gitti, yüz otuz dokuz lira. Kapaklı küçük boy jüt kutu otuza otuz santim altmış dokuz lira. Hasır desenli dokuma tabanlı halı yüz altmışa iki yüz otuz santim üç yüz kırk dokuz lira. Benante dokuz parça kahvaltı seti yüz doksan dokuz T L, altı tane servis tabağı var. üç tane de irili ufaklı böyle tabakları var. Love şekerlik ya da reçellik nasıl kullanmak isterseniz yirmi dört elli. Nature Love Rubber Wood döner tabla yüz altmış dokuz lira. Cook with Love silikon uçlu ahşap saplı mutfak aletleri otuz dokuz elli. Faraş ve sabunluk çeşitleri var. altı elli her bir takım tane fiyatı. Fakir dijital baskül yüz kırk dokuz lira. Love ayaklı tatlı kasesi de on bir T L tane fiyatı.
Nature Love oval hasır ekmeklik ya da düzenleyici seksen dokuz lira. Hasır ürünler damga vuruyor bu hafta BİM'e. Oval hasır tepsi yüz elli dokuz lira. El işçiliği herhalde, o yüzden fiyatları biraz daha farklı. Kapaklı büyük boy jüt kutu yüz yirmi dokuz lira. Hasır desenli dolgulu kırlent var. kırka kırk santim otuz dört elli. Hasır desenli dokuma tabanlı yolluk seksene yüz elli santim yüz dokuz lira. Küçük bir yolluk bu. Hasır desenli ikili banyo paspası takım olarak derseniz yolluklarla falan aynı desenli seksen dokuz lira. Hasır desenli çift taraflı runner ikili kullanabilirsiniz otuz dokuz elli. Püsküllü jüt kutu elli dokuz lira. Dörtlü jüt çekmece içi organizer altmış dokuz T L. Paşabahçe Aurora çay seti on iki parçadan oluşuyor yüz yirmi dokuz lira. Gündüz özellikle bir yayın yaptım. Sürpriz yayın malum. Genelde hanımefendiler, annelerimiz izlediği için çocuklar okuldan gelmeden, e, böyle bir yayın olsun dedim. Akşam zaten yine yapacağız. Paşabahçe metal kapaklı yağlık sirkelik otuz dokuz elli. Colorina altın rimli altı artı bir pasta servis seti yüz dokuz lira. Colorina altın rimli ayaklı kek tabağı yetmiş dokuz T L. Cook with Love tezgah yuvarlak kaşıklık elli dokuz lira tezgah üstü. İkili çırpıcı set var. Küçük ve büyük olmak üzere on dokuz elli. Bu da mesela hoş, güzel. Kalorifer peteği fırçası aralarını silmek, süpürmek için, böyle temizlik için on iki elli. Şarjlı damacana pompası altmış dokuz lira. Nature Love büyük sunum tabağı çeşitleri, e, farklı bölmeli olanları da var. İster simetrik ister asimetrik yüz dokuz T L, özellikle kahvaltılıklar için bence güzel. Cook with Love çekmece içi kaşıklık yüz dokuz T L. Kahve sunum tepsisi farklı renklerini bulabilirsiniz. Şık duruyor tabii. on iki elli. K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı üç yüz kırk dokuz lira. Hobby Life tek fiyatlı ürünler var. E, süzgeçli badya var. Ondan sonra kapaklı kaseler var. Saklama kapları var. Dörtlü on yedi elli her bir set fiyatı. Kuba katlanabilir elektrikli bisiklet yirmi inç tekerlekleriyle dokuz bin lira. Philips Air Fryer kızartıcı X large yani büyük hazneli şekilde üç bin altı yüz T L yaklaşık fiyatı. V-Fit by Voit manyetik eliptik bisiklet var. iki yıl garantili. E, bu da iki bin beş yüz T L. Yine teknik teknik servisi var ama kurulumu, e, ücretli olarak yazıyor. Dijitsu otuz iki inçlik uydu alıcılı televizyon iki bin T L, seksen bir santim ekran genişliğiyle. Lifestyle spor ayakkabı farklı renk seçenekleriyle otuz sekiz kırk iki numara aralığında yüz otuz dokuz lira.
Guardian büyük boy valiz. Valiz soranlar da vardı. Şimdiden gözünüz aydın. altı yüz T L. Beğen butonuna basıp destek olursanız çok mutlu olurum. Sağ olun. Guardian, e, orta boy valiz var. dört yüz kırk dokuz lira. Tabii tekerlekli, böyle şifreli, kilitli güzel valizlerden. Bir de bunun küçük boy valizi var. iki yüz yetmiş dokuz T L, hangisine ihtiyaç varsa. Dijitsu altmış beş inçlik dört K çözünürlüklü Ultra H D televizyon yedi bin beş yüz lira. Dijitsu A on bir S cep telefonu, bu da üç bin T L, dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızasıyla. Philips erkek bakım seti farklı başlıklarıyla yüz doksan dokuz lira. Polosmart akıllı saat yüz otuz dokuz T L. J B L C elli kulaklık, bu da yüz on dokuz T L. Polo Smart'ın Bluetooth kulaklığı ise yüz yetmiş dokuz lira, beyaz renkli. Lifestyle Air Max taban çocuk ayakkabısı yüz on dokuz lira. Barbie balerin bebek yetmiş dokuz T L. Piccolo Mondi oyuncak bez bebek elli dokuz lirayken Piccolo Mondi iş makineleri otuz dört elli tanesi. Beta Kids National Geographic Uzayı Keşfediyorum kitapları, her bir kitap on üç elli. Ahşap oyuncak araçlar var yirmi dört elli. Beşli eğlenceli renkli balonlar farklı çeşitlerde yedi elli her bir paket fiyatı. Barbie güzellik salonu farklı renklerde yüz dokuz lira. Luna'nın bisikleti altmış dokuz T L. Nerf Alpha Strike B yüz altmış beş lira. Uçar oyuncaktan güzellik seti yetmiş dokuz lira. Nasrettin Hoca hikayeleri dört elli. Çiftlik Dünyası kırk dokuz elli her bir traktör fiyatı. Redka rengini keşfet oyunu yetmiş dokuz elli. Söktak dinozorlar elli dokuz lira. Palyaço bal-, balon seti yirmi dokuz elli. Hikaye kitapları farklı çeşitlerde on yedi ellide tane fiyatı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenen elleriniz dert görmesin. Görüşmek dileğiyle bir sonraki yayınlarımızı takipte kalın.